Merhaba arkadaşlar. Maalesef mübarek Kadir Gecesi'nden tam bir gün önce katil İsrail Filistinli Müslüman halka zulmetti. Bu arada altını çizerek söylemek istiyorum. Zulme uğrayanların Müslüman olup olmaması da hiç önemli değil. İnsan olması önemli. Sebep ne peki? Neden saldırıyorlar? Neden Kudüs'e saldırıyorlar? Dünyayı Yahudiler yönetir diye bir kavram var, değil mi? Bu yalan. Şöyle söyleyeyim. Yunanistan bize biat edecek. İngiltere bize biat edecek. Fransa bize biat edecek. Mısır bize biat edecek. Türk Konseyi, yani Turan Birliği. Ulan çatlasanız da patlasanız da inanmasanız da Turan Birliği kuruldu. Altını çiziyorum. Kazakistan Cumhurbaşkanı Türk Dünyası Birliği Bankası'nın artık kurulması gerekiyor dedi. 2023'te olacaklardan size iki örnek vereyim. Özbekistan ve Kazakistan Latin alfabesine geçiyor. Kiril alfabesinden çıkıyor, Latin alfabesine geçiyor. Bir gecede cahil kalmayacaklar. Türk dünyası aynı dili kullanacak, aynı dili konuşacak ve bir araya gelecek. Sizlere altını çize çize söylüyorum ki 2023 ile 2025 arasında Musul, Kerkük, Türkiye sınırlarına dahil edilecek. Merhaba arkadaşlar. Maalesef mübarek Kadir Gecesi'nden tam bir gün önce katil İsrail Filistinli Müslüman halka zulmetti. Bu arada altını çizerek söylemek istiyorum. Zulme uğrayanların Müslüman olup olmaması da hiç önemli değil. İnsan olması önemli. Ama görüyoruz ki gerek Çin'de, gerek Hollanda taraflarında, gerekse İsrail yakınlarındaki Filistin'de zulüm bir türlü bitmiyor. Dolayısıyla bunun önüne geçebilmek için Avrupa Birliği denen kör, sağır Avrupa Birliği işine geldiğinde ses çıkardığı birçok olayı unutarak bu işine gelmediği için ses çıkarmamayı tercih ediyor. Türkiye en ufak bir girişimde bulunduğunda yaptırım yapmaya çalışan Hatta yaptırım yapan ama Türkiye'nin bu umurunda bile değil ki olmaması da gerekir. Çünkü biz çok güçlü bir ülkeyiz ve daha da güçlenmeye gidiyoruz. Avrupa Birliği bize adımlarımızı atarken, yaptırımlar vesaireler yapmaya çalışırken ya da Amerika ya da diğer ülkeler nedense İsrail'e sessizler. Aslında buna şaşırmamak lazım. Bakın, dünyayı Yahudiler yönetir diye bir kavram var değil mi? Bu yalan. Dünyayı Yahudiler falan yönettiği yok. Sadece Yahudiler dünyada çok ciddi yapılanmalara sahipler. Çok ciddi noktalarda Yahudiler var. İşte IMF'de var, Dünya Merkez Bankası'nda var, Dünya Sağlık Örgütü'nde var. Yani adına dünya koyup da tepede bulunan bütün yapıların içerisinde Yahudiler var. Neden? Çünkü kurucular bunlar. Yahudiler kendilerini üstün ırk, dünyadaki tüm kavimlerden üstün, hatta yaratılan ilk ve tek kavim biziz falan diye böyle safsataları var. Diğer bütün kavimleri, yani özellikle Müslümanlar aslında bakarsanız hiçbir şekilde kaideye almaksızın bizleri ezik, çarık, çörük, işte ezilmeye mahkum falan gibi görüyorlar. Lakin İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırının sebebi bu değil. Onu da söyleyeyim. Onlar böyle görüyor ama sebep bu değil. Sebep ne peki? Neden saldırıyorlar? Neden Kudüs'e saldırıyorlar? Neden Müslümanların kutsal mabetlerinden birine, ki ilkine, ilk Kabe biliyorsunuz Kudüs'tür. Neden oraya saldırıyorlar? Söyleyeyim. Türkiye çok güçlendiği için, Türkiye çok büyüdüğü için, ha şunu diyebilirsiniz, ya bu nasıl güçlenme? Pandemide kapatıyorlar, onu da kapatıyorlar, para yok, esnaf aç. Tamam, burası ayrı bir konu. Ben de sizinle aynı taraftayım. Yani ekonomi şu an çok iyi değil. Pandemide gerçekten esnaf darda, zorda. Fakat konu bu değil. Güç böyle ölçülmüyor tam olarak. Bu farklı ve sizi temin ederim 2023'ten sonra Türkiye'nin içinde, yani iç işleyişindeki ekonomik sıkıntı %50 oranında gerileyecek. Yani halkın refah seviyesi yükselmeye başlayacak. 2023'ü de seçim vaadiyle alakalı olarak söylemiyorum. Alakası bile yok. Çünkü 2028-2030 yıllarına kadar, ki bana göre 2024'e kadar aslında, ama Musul ve Kerkük sınırlarımıza da dahil edilecek. Bu konulara sonra gireriz. Dahil edilmesinden sonra işte 2028-2030 yıllarına kadar daha başka gelişmeler olacak. Daha sonra detaylıca anlatırım arkadaşlar. Şimdi Türkiye Dünyada büyük bir güç elde ediyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Yunanistan bize biat edecek. İngiltere bize biat edecek. Fransa bize biat edecek. Mısır bize biat edecek. Daha sayabileceğiniz Almanya biraz çekimser kalacak, biat etmeyecek ama gelecek. Birçok yapmadığı anlaşmayı bizimle yapacak. Neden? Türk Konseyi yani Turan Birliği kuruldu. Biz bunu yıllardır hep söylüyorduk, bizimle alay ediyorlardı. Ne Turan'mış kardeşim, onlar hayalleri, Turan Birliği mi kurulur da falan mı olur filan mı olur? 2009 yılında Dışişleri Bakanlıkları seviyesinde görüşmeler başladı. Ve geçenlerde Sayın Cumhurbaşkanı bunun konuşmasına katıldı, konferans yaptı ve Turan Birliği'nin artık bir mavi bayrağı var. Ne renk? Gök mavi. Gök mavi neyi temsil ediyor? Türklüğü temsil ediyor. Arkadaşlar, bir uykudan uyanan devi bu saatten sonra durdurabilecek tek bir güç bile yok. Türkiye çok güçlenmeye başladığını tüm dünya görüyor. Rusya Dışişleri Bakanı çıktı. Açıklama yaptı. Dedi ki Türklerin Turan Birliği kurmak gibi bir hedefi umarım yoktur. Bence boşuna umuyorsun, biliyorsun ama açık edemiyorsun. Zaten biz bunu açıkladık. Biz derken yani devletler bunu açıkladı. 7 büyük Türk devleti bir konsey toplantısı yaptı. Ve bu konsey toplantısına istinaden bir isim konuldu. Türk Konseyi yani Turan Birliği. Ulan çatlasanız da patlasanız da inanmasanız da Turan Birliği kuruldu. Kazakistan'la askeri birlik anlaşması yapıldı, imzalandı. Altını çiziyorum. Kazakistan Cumhurbaşkanı Türk Dünyası Birliği Bankası'nın artık kurulması gerekiyor dedi. Dünya Merkez Bankası var ya. Aynı şekilde Türk Dünyası Merkez Bankası. Ve karşılığında IMF'nin de bir benzeri başka bir yapı daha kurulacak. Onunla da açıklanmadı. Peki 2023'te olacaklardan size iki örnek vereyim mi? Özbekistan ve Kazakistan Latin alfabesine geçiyor. Kiril alfabesinden çıkıyor, Latin alfabesi. Bir gecede cahil kalmayacaklar. Türk dünyası aynı dili kullanacak, aynı dili konuşacak ve bir araya gelecek. Ben bunları bundan tam 10 yıl önce söylediğimde benimle alay ediyorlardı.
Bakın, daha bu hiçbir şey değil. Yeni başlıyor. Yakında derler ya hani böyle reklam arası. Yeni başlıyor. Her şeyi seyredin. Görün. Türk Dünyası Birliği artık resmi olarak kuruldu. Peki Türk Dünyası Birliği içerisinde, yani bu konseyde yer alan ülkeler arasında askeri birlik anlaşması yapılırsa, ki bir tanesi yapıldı, diğerleri de yapılıyor. Zaten Azerbaycan'da var. Kaç asker olacak? Macaristan'dan tutun Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan ve Özbekistan hattında ki bu ülkelerin oluşturduğu toprak bütünlüğüne bir bakın. 3 milyon askeri kuvvete sahip olunacak bu topraklarda. Zaten şu an dünyanın şah damarını kesmeye yakınız. Arkadaşlar, tarımda kötüyüz biliyorum. Çok et ithalatı yaptık. Hayvancılıkta kötüyüz biliyorum. Bakın konular bunlar değil ve iddia ediyorum. Hayvancılık sektörüne giren girsin, tarım sektörüne giren girsin. Bu sektörlerde 2023'ten sonra patlama yaşanacak. Lütfen bu sözlerimi yaban atmayın. İş ve yatırım tavsiyesi olarak verdiğimi de sanmayın. O anlamda vermiyorum. Nacizane bir öngörü. Sizlere altını çize çize söylüyorum ki 2023 ile 2025 arasında Musul, Kerkük, Türkiye sınırlarına dahil edilecek. Güney Azerbaycan, yani Azerbaycan'la İran sınırından aşağı yukarı şöyle bir 150-200 kilometre hat aşağıya inin. Bu sınırlar 10 yıl içinde Azerbaycan'a geriye verilecek. Nahçıvan nasıl alındı? O sınırlar da dahil edilecek. Daha bitmedi. Öyle bir şey gelecek ki, öyle bir şey yapılacak ki hiçbiriniz buna inanamayacaksınız. Altını bir daha çiziyorum. Ben siyasi parti taraftarı olarak konuşmuyorum. Süleyman Kocabıyık olarak konuşuyorum. Analizler bana aittir. Ama zaten bunu televizyonlarda da gündeme getiren bir takım kişiler mevcut. Benim Süleyman Kocabıyık Facebook adresime girdiğinizde bir de Süleyman Kocabıyık Voltaj Instagram adresime girdiğinizde orada bunlarla ilgili söylemlerimi de okuyabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Yeni haberlerle sonraki videomda karşınızdayım.